Da tüm ezilen halklar ve Kürtler devrimci Kawa'nın yaktığı isyan ateşini hala yakmaya, mücadele etmeye devam ediyorlar. 25 asır önce yanan bu isyan ateşi hiç sönmeyecek. Gün işçilerin, emekçilerin, Kürtlerin safları sıklaştırmaya ve mücadeleye karşı mücadeleyi yükselttiği gündür. Gün emperyalizme, faşizme, şövenizme karşı isyan ateşinin yakıldığı gündür. Kahrolsun sömürgecilik, yaşasın halkların kardeşliği. NEWROZ pîroz be, Bijî NEWROZ.
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!